Evet, hemen nasıl buldunuz filmi? Kaç kelime alabilirim heyecanla.
Çok duymuştuk zaten. Ee, daha önce gitme fırsatım olmamıştı. Bu fırsatı da kaçırmak istemedim. Ee, çok beğendim. Gerçekten e, hayatın çok içinden, e, çok samimi, çok gerçekten aile olarak çektikleri bir iş olmuş. Ee, aynı zamanda kendi hayatlarımızdan da birer parça gördüğümüz, e, hayatın olağan akışı içerisinde böyle bir durumu anlatan, böyle yüzümüze tatlı bir tebessümle gerçek şeylere şahit olduğumuz bir iş olmuş. Ee, çok mutluyum, çok keyifliyim böyle bir iş izlediğim için. Ee, umarım daha da artar, daha da devamlı gelir. Ee, belki yönetmenimiz bir şey söylemek ister.
Efendim, yönetmen gözüyle filmi nasıl
<laughs>
Valla ben de çok beğendim.
buldunuz?
Çok bizden bir film olmuş öncelikle. Ee, ya Erdem'in hem hikayesi hem senaryosu şahane. Başta Nur abla olmak üzere bütün oyuncuların performansları çok iyi ve Nadim o kadar güzel bir reji, o kadar sıcak bir e, reji kurmuş ki, öyle bir dünya, öyle bir atmosfer yaratmış ki valla aldığı bütün ödülleri de bu kadar konuşulmadı, çok hak eden bir film olmuş. Yolu açık olsun. Ee, daha çok festivallerde daha güzel ödüller alsın inşallah.
Efendim, sizin başınıza böyle olaylar gelse de siz nasıl başa çıkardınız?
El alem ne der diye takar mısınız efendim?
Ee, yani bu izlediğimiz film zaten hiçbirimizin hayatında ben asla karşılaşmadım diyeceği şeyler değildir. Muhtemelen ya ailemizde ya çevremizde yaşadığımız şeyler oluyor. Ee, karşılaşmadım da diyemem. Benim de ailem emekçi kadınlardan oluşuyor. O yüzden e, belki daha da çok içselleştirmiş olabilirim filmi. E, el alem ne derlere takılmadan e, yolumuza bakmamızın, küçük bakış açısının değiştirilmesiyle bile ne kadar güzel sonuçlar elde edebileceğimizin de çok güzel bir örneği film. O yüzden bütün ekibin emeğine sağlık demek istiyorum. Başka da bir şey diyemiyorum.
Dün, dün efendim Sinem Hanım'ın filmini izlediniz. Onu nasıl <laughs> beğendiniz mi? Ee, ne kadar etkiledi sizi?
E, dün çok tatlıydı sesim <laughs> bu arada biraz kusura bakmayın.
Geçmiş olsun çok. Estağfurullah.
E, çok güzel, çok eğlenceli, çok keyifli bir filmdi. E, şu an ihtiyacımız olan artık sinemalardan bu kadar uzaklaştığımız bir dönemde hani sinemalara gidip böyle biraz tebessüm edelim, gülelim artık, hani böyle rahatlayalım, kafa dağıtalım dediğimiz bir iş olmuş. Çok güzeldi. E, onların da başarılar diliyorum. Gişelerde de bol gişeler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.